Sıra Bozkır'ın Tezenesi'nin bir eserinde. Kim Bozkır'ın Tezenesi? İlla bilen vardır aranızda. Neşet Ertaş. O da ayrıca enteresan bir seyahattir. Düşünün, Kırşehir'in uçsuz bucaksız uzak köylerinde dünyaya gelip yolu hiç bildiğimiz anlamda, modern anlamda eğitimle kesişmeden İstanbul Teknik Üniversitesi Konseyi'nin verdiği Fahri Doktora unvanına kadar devam eden bir seyahat, bir ömür seyahatidir onunkisi de. Abdal kültürünün son temsilcilerindendir Neşet Ertaş. Hayal edin, okuma yazma için bile okula gidemeyen bir insanı bugün Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin konser salonunda lakabını anıp ismiyle zikrediyoruz. 2012 yılında kaybettik üstadı. Şimdi onun yüreklere dokunan, derin anlamlar içeren sözlerinden biriyle kalpten kalbe bir yol vardır. Gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben de senin diyeceğiz. Solist İsmail İRTEM.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Kalpten kalbe bir yol vardı, gözünen görünmez sırdı. Kalpten kalbe bir yol vardı, gözünen görünmez sırdı. İkimizin kalbi birdi, ikimizin kalbi birdi. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. İkimizin kalbi birdi, ikimizin kalbi birdi. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.